Evet sevgili arkadaşlar, şimdi periyodik cetvelde elementleri tanıyalım kısmı, yani periyodik cetveldeki elementlerin genel özellikleri hakkında konuşacağız. Şimdi bloklar ve grupların özellikleri. Biz biliyoruz ki bir element hangi elektron dağılımı hangi orbitalle sonlanırsa o blokta yer alıyordu. İşte S, P, D, F şeklinde bloklara ayırmıştık. S blokları periyodik cetvelde, hatırlayalım periyodik cetvelimizi. Şöyle bir periyodik cetvelimiz vardı. S blok elementleri şuradaki olan 1A ve 2A grubu elementleridir. Bir de buraya helyumu da koyarız arkadaşlar. S bloklu elementleri ya S1 ya da S2 ile elektron dağılımını bitirirler. Hidrojen ve helyum hariç S blok elementlerinin tamamı metaldir. Hidrojen ametal, helyum da soygazdır. S grup elementleri 1A ve 2A grubu elementleridir. S blok elementleri. Şimdi 1A grubu elementlerinin özelliklerini konuşalım. 1A grubu elementleri alkali metaller olarak bilinir. Elektron dağılımları S1 ile biter. Değerlik elektron sayıları 1'dir arkadaşlar. Hangi elementler bunlar? Hidrojen, lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum ve fransiyum. Şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Ben size bir hatırlama tekniği söyleyeyim. Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı Rabia'nın cesedi fırlatıldı. Biraz kötü bir şey ama akılda kalıcı. Bunlar bileşik yaparlarken hep bileşiklerinde artı bir yük alırlar. Mesela sodyum klorla birleştiği zaman sodyumun yükü artı 1'dir. Yani 1 artı olarak gösterilir bu. Değerlik orbital türleri S'dir. Değerlik orbital türü S'dir. Bunlar çok aktif metal grubudur arkadaşlar. Mesela bakın burada bir sodyum metalini göstermişiz. Bunlar böyle peynir yumuşaklığındadır. Suyun içerisine atıldığı zaman direkt patlarlar. İşte bu nedenle doğada serbest halde bulunamazlar. Bileşikleri halinde bulunurlar. Bunlar hidrojen hariç, hidrojen çünkü ametal, hep atomik yapılıdırlar. Mesela ben size sodyum metali dersem o sodyum metalini böyle yazamazsınız. Sodyum metali budur. Tamam mı? Doğada bunlar serbest halde bulunmuyorlar, bileşik halde bulunuyorlar ve atomik yapılılar. Aşağı doğru gittikçe yarıçapları arttığı için aktiflikleri artıyor. Ve bunlar bir periyotta iyonlaşma enerjisi en düşük olan elementlerdir. Erime noktaları düşüktür. Aşağı doğru gittikçe aktiflikleri artıyor ama kaynama noktaları, erime noktaları düşüyor bunların. Tamam. Grupta aşağıya doğru inildikçe erime kaynama noktaları metallerde azalır. Oksitleri baziktir demiştik daha önceki derslerde. Rahatlıkla bıçakla kesilebiliyor. Mesela meyve bıçağıyla kesebilirsiniz bunu. Yumuşaktır çünkü. Metal olduğu için katı ve sıvı halde elektrik akımını iletirler. Metal oldukları için ametallerle iyonik bağlı bileşik yaparlar.
Bunlar sodyumun içerisine atıldığı zaman patlama olayı gerçekleşir arkadaşlar. Soğuk suyla bile tepkimeye girerler. O kadar aktifler ki bunlar. Soğuk suyun içerisine attığınızda hidrojen gazı ile beraber ısı açığa çıkar. Yani kimyasal bir değişim gerçekleşir. Halojenlerle tuz oluştururlar. Metale metal. Elektron verdikleri için ametallerle iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Gelelim 2A grubuna. 2A grubu elementlerinin adı toprak alkali metaller. Bunların elektron dağılımları S2 ile bitiyor. Değerlik elektron sayıları 2 tane. Elementlerimiz bunlar 2A grubu elementleri. 2A grubu elementlerini peki nasıl hatırlıyoruz? 2A grubu elementlerini de şöyle hatırlıyoruz arkadaşlar. Beşiktaşlı Müge çarşamba akşamı sırtından baltalanarak rahmetli oldu. Ya hocam nasıl, niye böyle ezberlediniz? Ne yapalım işte bize üniversitedeyken bunları ezberlediler periyodik cetveli. Biz de işte ODTÜ'deyken böyle şeyler, garip garip bir şeylerle ezberlemişiz. Yani yanlış da ezberlemişiz. Farklı şeyleri de var. Farklı aklınıza kalabilir. Artı 2 değerli kalır. Bileşiklerinde değerlik orbital türü S'dir. Şimdi yanındaki ametal, yanındaki metalle mesela sodyum ve magnezyuma bakın. Biri 1A'da, biri 2A'da. Sola doğru aktiflik arttığına göre 2A grubunun aktifliği yanındaki 1A grubu alkali metalinkinden daha azdır. Ama yukarıya ve sağa doğru gittikçe metallerde erime noktası artar. O yüzden bunların erime noktası alkali metallerden daha yüksektir. Aşağı doğru gittikçe metalik özellik artıyor ama erime noktaları azalıyor. Metal oldukları için katı sıvı iken elektrik akımını iletirler bunlar. Bunlar arkadaşlar berilyumun bazı bileşikleri ve magnezyumun bazı bileşikleri hariç bunlar iyonik yapılı bileşik oluşturuyorlar. Sadece berilyumun hidrojen ve florla yaptığı bileşik kovalent bağlı moleküler olmuş oluyor. Hatırlıyor musunuz? Şöyle bir metal grubu söylemiştik. Zeynep al sana kırmızı pabuç beğendim. Bunların amfoter metal olduğunu, oksitlerinin amfoter özellik sahip olduğunu söylemiştik. Berilyum oksit hariç toprak alkali metallerin oksitleri baziktir. Metallerin oksitleri bazik özellikti. Aynı alkali metallerde olduğu gibi bunlar da genelde bileşik halinde bulunuyorlar. Kendileri metal oldukları için ametallerle iyonik bağlı bileşik oluştururlar arkadaşlar. Şimdi hemen şu örneğimize bakalım. X, Y, Z metalleriyle ilgili X 1A grubunun ilk elementi. Tamam, metal o zaman X 1A grubunun, pardon, X nedir? 1A grubunun ilk elementi hidrojendir. 2A grubunun ikinci elementi 2A grubu magnezyum olmuş oluyor.
Üçüncü periyodun ilk elementi Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı diyorduk ya, bu da sodyum. Hangisi ametaldir? Burada X ametaldir. Üçü de hangi blokta bulunur? Şimdi bunlar 1A, 2A gruplarındaysa S bloklarında bulunur. Atom numarası 12 olan kimdir burada? İkinci periyodun ikinci elementi atom numarası 12. İkinci periyodun ikinci elementi. Tabii ikinci, yani 2A grubunun ikinci elementi pardon, tabii ki magnezyum. Magnezyumun atom numarası 12. Yani burada Y'nin atom numarası 12 olmuş olur. Soğuk suyla tepkimeye girip hidrojen gazı oluşturan alkali metaldir. Yani Z'dir. 1A grubu elementidir. İki tane metal var burada. Biri sodyum, biri de magnezyum. Hangisinin metalik aktifliği daha fazla? Sola doğru arttığı için sodyumun yani Z'nin metalik aktifliği Y metalinkinden daha fazladır. Bileşiklerinde artı 2 değerli kalan 2A grubundaki magnezyumdur. Yani buradaki Y'dir. O zaman X, S sırasıyla Y, Z, Z, Y, Y. Tamam. Şimdi geldik P blok elementlerine. P blok elementlerimizde periyodik cetvelde arkadaşlar şöyle bir periyodik cetvel yapmış olsak. P blok elementleri, şimdi şurası S bloktu. P blok da şurası arkadaşlar. Şurası. Helyum hariç buradakilerin tamamı P blok elementleridir. Yani 3A'dan 8A'ya kadar olanlar. IUPAC sistemine göre de 13'ten 18. grup arasındakiler. Burada pazar yerinin P'si gibi herkes var. Metali var, ametali var, yarı metali var, soy gazı var. Oda koşullarında katı da olabiliyorlar, sıvı da olabiliyorlar, gaz da olabiliyorlar. Şimdi tek tek P blok elementlerini inceleyelim. 3A grubu elementleri toprak metalleri olarak bilinir. Elektron dağılımları P1 ile biter. Değerlik elektron sayıları 3'tür. 3A grubu elementleri şunlar. Burada şunu bilmenizde fayda var. Bor yarı metaldir. Diğerleri metaldir. Bunlar bileşiklerinde artı 3 değerlik alır genellikle. Alüminyumu bilin burada. Alüminyum bir bileşiğin içine girerse yük olarak hep artı 3 alır. Değerlik orbitalleri S ve P'dir. Alüminyum, hani Zeynep alsana kırmızı pabuç demiştik ya, orada amfoter özellik sahipti. Alüminyumun oksitleri, hidroksitleri amfoter özellik gösterir. Bileşiklerinde artı 3 değerlik alır. Bunu bence bilin. Geldik 4A grubuna. 4A grubu karbon grubu olarak bilinir. Elektron dağılımı P2 ile biter. Değerlik elektron sayısı 4'tür. 4A grubu elementleri şunlar. Burada arkadaşlar bilmeniz gereken şey karbon ametaldir. Silikon ve germanyum yarı metaldir. Diğer ikisi kalay ve kurşun metaldir. Burada bilmeniz gereken şey silikon ve germanyum nerede kullanılır? Silikon ve germanyum elektronik endüstrisinde mikroçip yapımında kullanılır arkadaşlar. Tamam.
Şunu da bilin kesinlikle. Şunlara çok aşırı gerek yok bence. Ezbere bilmenize gerek yok arkadaşlar. Tamam. Geldik 5A grubuna. 5A grubu elementleri azot grubu olarak bilinir. Elektron dağılımları P3 ile sonlanır. Değerlik elektron sayısı 5'tir 5A grubunda. Elementlerimiz şunlar. Burada azotla fosfor ametal iken antimon ve kalay yarı metal, bizmut ise metaldir. Yani burada bunlar genellikle bileşiklerinde -3 artı 5 arasında değerlik almaya çalışırlar. Kararlı bileşiklerinde. 4A eksi 4 artı 4 almayı tercih eder. Değerlik orbitalleri S ve P'dir. Ametalik özellik aşağı doğru azalıyor. Unutmayın, metalik özellik aşağı doğru artıyor. 6A grubunun diğer adı oksijen grubu. Elektron dağılımları P4 ile sonlanır. Değerlik elektron sayıları 6'dır. Elementlerimiz oksijen, kükürt, selenyum, tellür ve polonyum elementleri. Elementlerimiz bunlar. Burada oksijen, kükürt ve selenyum ametal iken şu iki element yarı metal olarak geçer. Kararlı bileşiklerinde -2 ile artı 6 arasında değer alır. Kalkojenler kelimesi de kullanılır. 6A grubu elementleri de dünyada en çok bulunan element oksijen olarak geçer. Geldik halojenlere, yani 7A gruplarına. Bu içlerinde en önemli olan kısım. Kimyacılar çok fazla seviyoruz biz halojenleri sormayı. 7A grubu elementlerin adı halojendir. Bu elementler şöyle aklınıza kalabilir. Flor, klorun burnunu ısırdı. Şu ikisi dert etmeyin. Onlar karşınıza çok çıkmayacak. En sondaki zaten yeni bulundu. Elektron dağılımları P5 ile bitiyor. Değerlik elektron sayıları 7'dir. Burada flor, klor, brom ve iyot ametaldir. AT ve TS ise yarı metal ve metal olarak geçer. Bunlar çok önemli. Doğada iki atomlu moleküller halinde bulunur. Yani ben size flor gazı desem F2 diyeceksiniz ya da brom sıvısı desem Br2 diyeceksiniz. Aşağı doğru gittikçe 9. sınıfı hatırlayın. Bunlarda molekülleri arasında London etkileşimi etkindir. O da toplam elektron sayısına bağlıdır. Aşağı doğru gittikçe elektron sayısı arttığı için gaz halden katı hale doğru gider. Flor oda koşullarında gaz, klor gaz, brom sıvı, iyot ise katı halde bulunur. Aşağı doğru erime kaynama noktaları artıyor. Bunların hidrojenli bileşikleri, mesela flora katsak, klora katsak, broma katsak ya da iyoda katsak, hidrojenli bileşikleri halojenlerin asidiktir. Tamam. Ve bunlarda asitlik kuvvet aşağı doğru artıyor. Yani bunların içerisinde HI en kuvvetlisi, HF de zayıftır. Hatta HF'nin zayıf olduğunu unutmayın. Ama HF'nin bir özelliği var. Yine 10. sınıf asit baz konusunu hatırlayın. Hidroflorik asit zayıf asittir. Ama Kumun yapısındaki silisyumla tepkimeye girdiği için kumdan oluşturulan işte mermer gibi, ne bileyim beton gibi, cam gibi şeyleri aşındırma etkisine sahiptir. Zayıf ama camı deliyor. Camı aşındırıyor. Öyle düşünün. Tamam. Aşağı doğru gittikçe asitlik kuvveti artıyor. Kaynama noktaları artıyor bunların. Bakın burada cama etki ediyor. Flor bileşiklerinde sadece -1 alıyor yük olarak. Ama geri kalanlar -1 ile +7 arasında değer alabiliyor. Değerlik orbitalleri sp. Bunlar çok aktif ametal. Metallerle iyonik bağlı bileşik yaparlar. Aktiflik, bunlar ametal ya, yukarıya doğru ametalik özellik yani aktiflikleri artıyor. Geldik soy gazlara. 8A grubu elementleri. Asal gazlar da denebiliyor buna soy gazlar dışında. Helyumun değerlik elektron sayısı 2, S2 ile gösteriliyor. Ama geri kalanların değerlik elektron sayısı 8'dir ve P6 ile sonlanır elektron dağılımları. P6 ile biter helyum hariç. 8A grubu 8 tane değerlik elektrona sahiptir. Çok kararlı yapıya sahip olduklarından tepkimelere karşı isteksizdirler. Yani normal şartlarda kimyasal bağ yapma isteği duymazlar. Ama çok özel durumlarla yaptırılıyor bunlara. Oda koşullarında tek atomdurlar ve gaz halinde bulunurlar. Tüm orbitalleri tam dolu ve o yüzden asallık özelliğine sahiptir. Yani tepkimeye girmek istemezler ve bir periyotta en yüksek iyonlaşma enerjisine sahip olan gruptur. Erime kaynama noktaları düşüktür. O yüzden gaz halinde bulunuyorlar. Ve bazı uygun koşullarda bileşik yaptırılabiliyorlar bunlara. Evet. Şimdi arkadaşlar 60. soru. Halojenlerle ilgili bilgiler verilmiş. Hangileri doğrudur? Hidrojenli bileşiklerinin sulu çözeltileri asidiktir. O yüzden pH değeri 7'den küçüktür. Bir doğru. Bir periyotta şöyle sağa doğru gittikçe iyonlaşma enerjisi en yüksek olan element o zaman 7A olmaz ki. 8A'nındır. O yüzden bu yanlış. Soy gazların en yüksektir iyonlaşma enerjisi. Elementer halde moleküler yapılıdır. Yani bunlar oda koşullarında hep iki atomlu şekildedir, değil mi? Mesela F2, Cl2, Br2 gibi molekül yapılıdır. Bunlar ametal. Alkali metallerle tuz oluşturur. Mesela klor sodyum alkali metaliyle NaCl yapmış oluyor. Bu da doğru. Halojenler de 7A grubundadır. Değerlik elektron sayısının 7 olması lazım. 1, 3 ve 4 doğrudur arkadaşlar. 61. örneğimiz. Şimdi biz buralara elementler yerleştirecekmişiz. Aynı periyotta bulunan baş grup elementlerinin özellikleri verilmiş. Buna göre atom numaralarının artışına göre nasıl sıralanır? Tamam. C, D, E ve F elektron dağılımları küresel simetrik. Küresel simetrik olanlar elektron dağılımı 1A, S1 ile biten, S2 ile biten, P3 ile biten, P6 ile biten. Yani C, D, E, F'yi buraya koyacağız. C ve F S blokta. 1A grubundakiler S blokta olduğuna göre C'yi buraya, F'yi de buraya koymak zorundayız. C'yi ve F'yi koyduk. Tamam. A, C ve G'nin elektron diziliminde bir yarı dolu orbitali var. Şimdi bir yarı dolu orbital kimde bulunur? 3A'da var. Yani şunlar 3A'da var. 1A'da var. Zaten C'yi kullanmıştık biz. Bir de 7A'dakinin var. Yani o zaman şu A ya da G'den biri 1A'da, biri 7A'da. Yani şöyle diyelim. A, G, biri 1A'da, biri de 7A'da. Ama kim kimde bilmiyoruz. Onu şöyle kenara koyalım. Tamam. D ve E'den de biri 5A'da, biri de 8A'da. Kim kimi olduğunu bilmiyoruz. Onu da yerleştireceğiz. C'nin yarıçapı E'nin iyonlaşma enerjisi ve G'nin elektron ilgisi en yüksektir. C'nin atom yarıçapı en büyük. Zaten en sola koyduk. E'nin iyonlaşma enerjisi en yüksek. O zaman E'yi buraya koyduk. Bak, E'yi 8A yapınca D'yi de 5A'ya koyduk o zaman. Bak, bunu da yerleştirdik. Evet. G'nin de elektron ilgisi en yüksek. Elektron ilgisi en yüksek olan halojendir. 7A grubudur. 7A'yı da yerleştirdik. A ile H komşu. B ile de G komşu. Buna göre A ile G komşu. O zaman biri 1A'yı biri 7A grubundaysa A ile G. Biz A'ya o zaman 1A. A'ya 1A dedik. G'ye 7A dedik. G'ye 7A dedik bir yerde. 1A'yı kullanmıştık C için, özür dilerim. Bu 3A o zaman değil mi? Şurada. O zaman A'ya 3A diyeceğiz. C, F, A şeklinde gidecek. G'ye de 7A koyduk. Ne diyor? A ile H komşuysa buraya H yazacağız. B ile de G komşu. O zaman buraya da D, B, G, E şeklinde, D, B, G, E şeklinde gideceğiz. O zaman yerleştirmiş olduk. Evet. Geldik geçiş metallerinden D blok elementlerinin özelliklerine. D blok elementlerinin diğer adı geçiş metalleridir ve bunların elektron dağılımları D ile bittiği için burada ve bunlar yan grup elementleri. Tamam. Geçiş metalleri ilk 3 periyotta olmaz. Mesela bir periyodik cetveli şöyle çizmiş olsak, şöyle kabaca, tamam mı arkadaşlar? Geçiş metallerinin ilk başladığı yer şurası işte. Ve burası 4. periyottadır. İlk 3 periyotta şurada geçiş metali yoktur. Ve bunlar 2A gruplarıyla 3A grupları arasında yer alır. Tamam metaldir.
SP bloklarının arasında yer alır ve bunların en önemli özelliği bunlar bileşiklerinde farklı pozitif değerlik alabilir. Ama bunların da istisnaları var. Mesela gümüş geçiş metali ama sadece artı 1 yük alıyor. Çinko, nikel sadece artı 2 yük alıyorlar. Normalde değişken değerli kalması lazım. Mesela demir de öyle değil. Demir bazen bileşiklerinde artı 2, bazen artı 3 alıyor. Hatta bazen klorla bunu, bazen de bu bileşiği yapabilir. İki olasılık da var mesela gibi. Geçiş metallerinin diğer metallerden farkı budur. Bunlar periyodik cetvelde 10 sütundan oluşuyor. 8 tane B grubu var. Cıva hariç oda koşullarında tamamı katı halde ve cıva sıvı. Bunların sertlikleri, yoğunlukları, ısı ve elektrik iletkenlikleri, erime kaynama noktaları yüksektir. Bazı üyeleri manyetik özellik gösterir. Yani mıknatıstan etkilenir. Feniko, aklınızda kalsın. Feniko, Feniko, Feniko. Demir, nikel, kobalt. Ve bunlar genellikle renkli türden maddeler. O yüzden boya endüstrisinde kullanılır bu maddeler. F blok elementleri nedir acaba F blok elementleri? F blok elementlerinin diğer adı iç geçiş element. Aslında bunlar geçiş elementlerinin içine yerleştirilmiş durumda. Bunlar 6. 7. periyotta bulunuyorlar. 6. periyotta olanların adı lantanit deniyor. 7. periyotta olanların adına da aktinit deniyor. Lantanit, aktinit. Unutmayın. F bloklarının adları 6. periyotta olanların adı lantanit, 7. periyotta olanların da aktinit oluyor. Şimdi diyor ki soruda elementlerin bloklarına göre sınıflandır. X, Y, Z, T, N. X bileşiklerinin karakteristik renklerinden dolayı boya sanayinde kullanılıyormuş. Bunlar geçiş metalleridir. D blok elementleridir. Elektronegatifliği en yüksek olan element halojenlerdir ve onlar P bloklarında bulunur. Toprak alkali grupları 2A gruplarıdır. 2A grupları S blok elementleridir. İç geçiş metalleri de F blok elementleridir arkadaşlar periyodik cetvelde. Kazanım testini yaptığımız anda konu daha da iyi oturur arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.